Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kayseri'de dolaşacağız. Haydi bakayım dolaşalım. Yanımda ekiplerim var. İki tane ekip daha yaptım ben. Şu anlık iki ekip daha geldi şu an buraya. İki ekibimiz ee, bir tanesi utanıyor.
<laughs>
Bir tanesi de ben arkadaşlar her zamanki gibi karşı.
Gördüğünüz gibi bir yıl önceki o kız burada utanmıyorsun bu sefer.
Hayır. <laughs> Tamam yeter artık.
Tamam. Bu utanmıyor artık.
Tamam.
Eski videoda utanıyordu, böyle kapatıyordu, gözün kaçıyordu. Şimdi artık utanmayacak. Gördüğünüz gibi çevremizi gösteriyoruz şu an. Göster abi. Çevremizi göster.
Bir şey.
Doldurmuşsun.
Hayır hayır. Al sen.
Gel gel. Pis, pis, pis. Evet, şöyle çevremiz. Şöyle. Güzel manzaralı çevremiz.
<laughs> Ya tamam. Yakından çekiyorum.
Şöyle. Kuşumuz da burada. Kuş. Çevremiz burger, kek bu.
Sana göster.
Kayseri buraya gelebileceksiniz arkadaşlar. Kayseri buraya gelin. Ee, Kayseri'de çok ihtiyacımız olacak böyle şeyler. Ee, Kayseri'de şey, Kayseri'de olanlar yoruma ben Kayseri'deyim diye yazsın. Ee, Kayseri'de olanlara söyleyeyim. İster e, öyle işte. Çevremiz böyle. Gördüğünüz gibi. Bütün her şey var orada. Ha otuz T L'miz ne var?
Hı?
Allah mı ondan?
Ne alalım?
İçecek.
Alırım alırım.
Ama param, ama paramız, paramız. Biraz.
Alırız alırız.
Bugün ee, bugün futbol e, videosu çekebileceğiz. Bugün futbol videosu çekeceğiz.
Kim? Biz.
Evet. Bugün güzel bir, bir video, iki tane video gelecek bugün. Ee, bir tane futbol çekeceğiz. Güzel bir futbol videosu. İstanbul'da dolaşıyor diye bir tane video çekmiştim. O video e, ikin, ikincisi bu Kayseri'de dolaşıyorum. Sonra belki Ankara olur, Balıkesir olur. Orayı da orayı açacağım. Bu şehri teker teker dolaşacağım. Gördüğünüz gibi burası bir cami. Ayasofya Camisi'ne benziyor. Gördüğünüz gibi. Bugün e, top oynarız mı? Top oynar mıyız?
Bilemiyorum. Anlık kararıma bağlı.
Bugün üçümüz e, kameraman, bir tane kameraman seçeceğiz. Üçümüz oynayacağız. Bir tane kameraman lazım.
Ben ben.
Sen kameraman mı olacaksın?
Ha.
Yok. Serkan abi yaparız. Senin sene Serkan abi olur. Ya da abi yapar olur. Zeynep abla olur kameraman. Onları üçünden birisini kameraman yaparız.
Evet, tamam, videoyu kapatabilirsin.
Hayır.
Arkadaşlar bugün ee, bugün videoyu göndereceğim. Bu videoyu gönderdikten sonra biraz bekleyeceğim.
Abi saçım
Sonra da futbol videomuzu da bugün göndereceğiz. Hoşçakalın.